Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft ama bir blok belirlenecek ve ben de o bloğa geçeceğim. Geçemezsem öleceğim. İlk bloğumuz belirleniyor. Evet, ilk bloğumuz belirlendi, toprak. Tamam. Toprakta durduk. Tamam. Evet, ikinci bloğumuz da geldi. Kum. Kum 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 abi. Kum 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 kum. Kum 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 kum. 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 Bekliyorum kum. Kum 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 kum. Ve geldi. Sonraki bloğumuz geldi. Koş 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 koş. Aha, orada bir tane var. Orada bir tane var. Koş. Arkadaşlar, reklam çıktı ya. Ha arkadaşlar. Durduk burada. Ve sonraki bloğumuz arkadaşlar yine toprak geldi. Ha, bunu kazıp da. Ana iki tane toprağım oldu ya. Tamam, durdum. Bir sonraki bloğumuz neymiş? Evet, bir sonraki bloğumuz odunmuş. Ne? Kır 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 kır. Al şunu şuraya koy ve ay, son anda. Evet arkadaşlar, çıkacak geldi. Bu arada akşam olmaya başladı yavaştan. Koş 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 koş. Şeyin üstünde duruyor sayılıyor. Ben bilmiyorum ama. Sonraki bloğumuz ne acaba? Aha, çiçek geldi. Çiçek. Ah, ben ışığı kapatsam ne olur? Heh. Arkadaşlar, birazcık görmemiş olabilirsiniz. Yani özür diliyorum. Özür diliyorum. Arkadaşlar, gerçekten özür dilerim. <laughs> Ekran. Arkadaşlar, bir dakika, kamerayı ayarladım. Arkadaşlar ölüyor.
Eeny, meeny, miny, mo gets the milk by is this one. Come on, please.
<laughs> Işınlan.